Ne oldu müzik sektörü baktığın zaman? Yani senin de artık otuz seneden mi bahsedelim değil mi?
Evet.
Bana artık mesela grup zihniyeti çok ütopik geliyor.
Hı hı.
Hiç inandırıcı gelmiyor onların birbiriyle aşırı büyük bir ansambılları olduğu meselesine çok ikna olamıyorum artık.
Hımm.
Seyirci ya da dinleyici olarak. Daha bireysel hareketleri inandırıcı buluyorum. Ve bizim sizlerden öğrendiğimiz rock müziğin artık olmadığını görüyor gibiyim ama sen bir müzisyen olarak ne düşünüyorsun?
Biraz eski klasik kült falan kaldık değil mi? Öyle öyle.
Gene değil mi şey mi olduk, annemiz babamız gibi mi olduk? Biz, <laughs> bizim şarkılarımızın sözleri böyle değil de evladımı yaşıyoruz değil mi?
Ya <chuckles> ya şöyle bireyselleşti tabii iş yani.
Evet.
Herkes tek başına telefonuna bakıyor.
Evet.
Şimdi öyle bir ortamda dört beş tane gencin bir araya gelip senelerce aynı işe böyle baş koymaları, yani o da öyle bir şey oluyor ki yani böyle birazcık da evlilik gibi bir şey o.
Bence evlilik ötesi.
Yani tatil bile yapamayabilirsin.
Evet.
Çünkü herkes işini ayarlamalı. Yani on, ya tatilin için bile toplantı yapmak zorunda kalıyorsun.
Tabii.
Öyle şeyler oluyordu grupta. Eee, yani o bambaşka bir şeydir. Şu andaki çocuklar ona tahammül edebilir mi emin değilim.
Hı hı.
Eee, zaten şimdi yapay zekâ falan çıktı. Ben teknolojiyle çok ilgili bir adamım. Yani hep takip ediyordum hayatım boyunca.
Seviyor musun yapay zeka?
Çok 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 severim yani takip etmeyi de <clears throat> sevmeyi de.
Sevme ya. Yapay zeka sevme, ben çok korkuyorum.
Ondan kurtulamayız yani hiç orada kurtulamayız.
Evet, kurtulamayacağız, anladım onu.
O daha da gelişecek ve yani beş on sene sonra nasıl bir ortamda yaşayacağımızı şu anda kimse bilmiyor yani. Onun için, eee, hani müzikte şöyle bir değişim oldu.
Hmm.
Eee, eskiden, eee, albüm yapabilmek için hem böyle bir insanların etkilendiği bir yeteneğin, işte yani fiziğin, müziğin, sesin, şarkıların falan olması lazımdı ve bir plak şirketinin <clears throat> sana yükselip seni alıp sana prodüksiyon yapması gerekiyordu.
Evet. Evet.
Yani stüdyoya sokacak seni, işte albümler basılacak, tasarımlar falanlar filanlar.
Tabii ne işti o ya. Ne güzeldi.
Evet, şimdi her şey kolaylaştı. Herkes home studio, evinde de şarkısını kaydedebiliyor.
Aynen.
Dijitalden kendisi çıkarabiliyor şarkıyı. İşte paylaştığı mecralar belli zaten olayda. O daha kolaylaştı ama öyle olması da çok kalabalık getirdi tabii yani. Çok fazla iş var dünyada. Yani milyonlarca şarkı çıkıyor her sene böyle, yani neyi takip edeceğini işte oradaki, orada esasında dinleyicilerin kendisini geliştirmesi lazım biraz.
Ama müzik var mı Koray? Sonuçta geçen gün e, çok tatlı bir müzisyen konuğum vardı. E, şöyle dedi, artık dedi şarkıyı ilk on saniye içinde hemen sözü girmemiz lazım. Intro diye bir şey kalmadı. Çünkü o on saniye içinde dinleyen seviyorsa seviyor, sevmiyorsa kapatıyor şarkıyı dedi dijital platformda.
Hı hı.
Şimdi eskileri düşünüyorum, bir introlar vardı. Canlı canlı çalınan enstrümanlarla bir gitar soloları vardı aralarda.
Evet.
Biz şarkıyı dinlerken o gitar sololarını beklerdik ya da başına introyu durup durup dinlerdik solist parçaya başlamadan. O intro bir olaydı yani.
Ve asıl müzik kültürünü bence öyle öyle öğreniyorduk biz. Şimdi böyle hiç intro yok, canlı çalınan enstrüman neredeyse yok denecek kadar az. Ve hemen sözler başlıyor ve vurdum, astım, kestim, sen de kahrol, ben de kahrolayım, hep beraber yokuş aşağı yuvarlanalım. Hiç anlamıyorum, aşık mısın, değil misin, acı mı çektin, nasıl bir acı, geri dönme ihtimalin var mı? Hiç yok. Peki Allah yolunu açık etsin, o da değil.
<laughs>
Hani kafalar karman çorman bir hale geldi.
Evet.
O yüzden mesela biz annemizin, babamızın dinlediği şarkıları da dinleyebilecek kadar müzik biliyorduk.
Evet.
Şimdi ben gel anneannen de bunu dinliyordu diyebilir miyim çocuklarıma, bundan emin değilim.
Ya, janralar biraz karıştı tabii. Yani eskiden böyle işte pop müzik, rock müzik, arabesk işte onlar çok belirgindi ya. Ya bununla ilgili siyaset meydanı falan yapılıyordu.
Evet.
<clears throat> Ya böyle janralar Tabii, tabii, böyle saatlerce değerlendirmeler falan.
Dakikalarca konuşuyorduk bunları.
Sonra bunlar ba bayağı birbirlerinin içine girdiler janralar. Onun için karıştı.
Aynen.
Çok fazla şey üretiliyor.
Evet.
O söylediğin işler hâlâ var bu arada.
Var ama az.
Az var. O bence yani çok fazla iş çıktığı için onlar arada az kalıyorlar.
Evet.
Ben <clears throat> öyle söyleyeyim ama onlar yine bulunabilir, takip edilebilir.
Evet.
Onun için diyorum yani, eee, dinleyicilerin birazcık, eee, bu konuda çaba sarf etmesi lazım.
Çaba, çaba.
Biraz araştırması gerekiyor. Ama şu da var, mesela doksanlar geri geldi. Şu an mesela doksanlar şarkıları çalınıyor. Bir cover'lar yapılırken doksan şarkıları <chuckles> Evet, yani o yirmi senelik döngüler var ya, onlar oluyor.
Nasıl mutluyum. Çok. Tabii.
Eee, onun için ben o kadar böyle hani çok karanlık düşünmüyorum bu konuda.
Güzel.
Çünkü f fazla ya herkes bir şeyler üretmeye çalışıyor hiç değilse. Eee, tamam, okay, çok fazla şey yapıyor, hani çok boş iş olabilir, eee, ama aralarda çok iyi işler çıkıyor.
Hı hı. O zaman burada dinleyiciye iş düşüyor ya, anlıyorum. Benim çocuklarım Yıldızların Altında'yı senden duydu ve sevdi ve dinliyorlar.
Kesinlikle.
Bu mesela bana iyi geliyor. Yani Yıldızların Altında'yla büyüdük biz. Annelerimiz de öyle. Onların aşk şarkılarıydı Yıldızların Altında. <chuckles> Biz de sizin sayenizde başka bir yere geldi. Şimdi benim altı yaşında oğlum da senin söylediğin Yıldızların Altında'yı sevdiği zaman ben bu müzik kalitenin nesilden nesile geçebilmesi ihtimalini seviyorum anne olarak.
Evet. E, tabii, tabii kült gruplar falan onun için var zaten. Yani o katalogları her zaman dinleniyor. İşte Beatles'tan tut, işte bütün yetmişler grupları falan hâlâ dinleniyorlar yani.
Ah evet. Evet, iyi ki.
Üstünden kaç elli altmış sene falan geçti.
Peki yani Kargo ya da Beatles tabii ki şey denk olduğu için sormuyorum bunu.
Hâlâ dinleniyorlar.
Fikren soruyorum sana.
<unintelligible> Aman, aman yani, aman.
Evet evet hiç öyle bir yerden sormuyorum.
Yani evet.
Ee, bu gibi gruplar şimdi var olur muydu? Siz şimdi bir araya gelseydiniz olur muydu?
Uf, yani bir araya gelebilir miydik bilmiyorum.
Ha.
Yani, eee, o zaman çok fazla cover grubu vardı, etrafta herkes çalıyordu ve çalanlar da biliniyordu.
Evet.
Yani işte mekânlarda çalanlar.
Evet.
O müzisyenler de birbirlerini sahnelerden, oradan buradan, ortak arkadaşlardan tanıyordu. Şu anda çok fazla şey var, yani artist var, eee, üreten.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Nasıl olur bilmiyorum ama, eee, iyi gruplar var hâlâ.
Evet, var.
Hâlâ var. Çıkmaya devam ediyorlar az da olsa sayıları. O prodüksiyonlu pop müzik için de şunu söyleyeyim. O o bir illüzyon, hiç değişmedi o ya.
Evet.
Ben onu öyle düşünüyorum. Ya illüzyon o yani. Hani şu anda böyle oldu, o zaman öyleydi diyoruz da Ya doksanlardaki pop müziği hatırlıyorum ben yani.
Evet. Hatırlamaz mısın? Daha dün e, di- sosyal medyada şey gördüm.
Yani
New Kids on the Block bir daha birleşmiş. Benim gençliğimin olayı yani pop grubu.
E, tabii, tabii.
Bayılırdım New Kids on the Block.
Evet.
Bir baktım hepsi bir araya gelmiş. Yaşlanmışlar ama buradayız ve bir aradayız.
Evet.
Konserlere başlıyoruz falan. E, yok artık öyle şeyler. O zaman bir olaydı bu.
Ya ama işte popüler kültürün tam böyle merkezine ateş edilen o işler, yani tam pop müzik zamanına göre, o her zaman o demin verdiğin örnek gibi zaten hani çok sevilsin, dinlensin diye dizayn edildiği için o hep vardı yani hiç değişmedi.
Evet.
Şu anda yapılan pop şarkılarda da dinlensin diye aranje ediliyor.
Evet.
O zamankiler de öyleydi zaten yani duruma göre. İşte sözleri hemen girsin, bir şey yapsın, nakaratı çok işte herkesin sevdiği bir hale gelsin falan.
Evet.
İşte onları pelesenk catchy falan diyorlar işte o olsun işte bir hook'u olsun, kanca o takılsın, melodisi ağza takılsın.
Pelesenk olsun hemen herkes söylesin. Evet.
Yani o hep vardı zaten. Şimdi işte o daha fazla sayıda var. Ama şu var sadece şu andaki e, yani çok böyle vasat fazla iş var.
Evet.
O da niye? İşte herkes evinde kaydedebiliyor. E o donanıma sahip olmayan, düzenlemeyi çok iyi bilmeyen ama güzel de şarkılar yapabilen birisi çıkarıyor ama o şarkı çok daha iyi kaydedilebilir, çok daha iyi düzenlenebilir.
Hmm. Evet.
Hani eksik işler çıkıyor bence, öyle oluyor. Öyle bir dezavantajı var.
Ya da bilir kişinin müdahale etmediği hali çıkıyor.
Evet.
Ben de bir sürü böyle eseri dinlediğimde dijital platformda ya diyorum buna biri dokunsa başka bir şey olacak.
Hı hı.
Yani duygusu geçiyor, iyi niyet var, performansta bir başarı var da bunda bir tecrübe dokunması eksik. Senin dediğin gibi yani prodüksiyonu bilen, sizin albüm kapaklarınız bizim sabah programlarında yarım saatimizi alırdı yani. Kim çekmiş fotoğrafı, neler yapılmış, kim yazmış sözü, müziği, kim çalmış.
Evet falan oldu. Evet.
Bunları konuşmak bile bizim yirmi dakikamızı alırdı. Bir albümü kitap gibi incelerdik. Oturup albümün sayfalarını açardık, kapağının o böyle açılır fasikül fasikül.
Evet. Doğru.
Müthiş bir şeydi, şimdi o kalmadı.
Evet yani hala onu o şekilde yapmaya çalışanlar var ama bayağı böyle az kaldı sayıları. Yani o tasarım konu ama tasarım konusunda da tabii çok avantajlı artık.
Evet.
Yeniden yeni yani şey yapay zeka bile tasarım yapıyor artık yani.
Klip de yapıyormuş galiba.
Yani var o işte sana yazdığın zaman promptu yazdığında video yapabiliyor.
Hu hu.
Yani bu konuyla ilgili istiyorsan başka bir program yaparız. Çok bilgi var kafamda ama şu anda sıkmayayım sizi öyle şeylerle.
Yapalım. Gerçekten. Yapacak mısın böyle şeyler peki? Solo albümün için en azından.
Ee, yok bu solo albümde yapmam da ya bundan beş sene sonra bambaşka bir şeyler konuşuyor olabiliriz. Çünkü yani bu yapay zekanın yazılımını yapan bütün o işte mühendisler, şeyler, şirketlerin patronları, C E O'ları bile üç sene sonrasını tahmin edemiyorlar.
Hmm.